Dostlarım merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu akıllı bir priz almıştık. Daha önceki videoda paylaşmıştım. E, gerek e, kutu açılımı olsun, gerek kurulumu olsun. Şimdi bu ürünün arkadaşlar iç yapısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım daha önce paylaşmış olduğum e, şu marka arkadaşlar akıllı prizimle aynı mı değil mi? Nasıl bir mantık kullanılmış? Sizlere göstermek istiyorum karınca kararınca. Bu arada bunun iç yapısını merak edenler daha önceki videoları, videolarımı izleyebilirler. Orada da detaylı bir şekilde bu ürünün iç yapısını gösterdim. İkisi de arkadaşlar uzaktan kontrol edilebilen Wi-Fi'li akıllı prizler. Ee, birisinde iki U S B, birisinde dört U S B. Sadece burada Type-C girişi ayrıca var. Ee, markaları, firmaları farklı, yapıları da farklı. Ama Çin'de üretilmiş iki adet akıllı priz arkadaşlar. Ee,